İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre Adana, Afyonkarahisar, Ağrı, Ankara, Antalya, Artvin, Aydın, Balıkesir, Bitlis, Burdur, Bursa, Çanakkale, Çankırı, Çorum, Denizli, Diyarbakır, Edirne, Elazığ, Erzincan, Erzurum, Eskişehir, Gaziantep, Hatay, Isparta, Mersin, İstanbul, İzmir, Kars, Kayseri, Kırşehir, Konya, Manisa, Mardin, Muğla, Muş, Nevşehir, Ordu, Samsun, Siirt, Sinop, Sivas, Tokat, Trabzon, Şanlıurfa, Uşak, Van, Yozgat, Zonguldak, Batman, Bartın, Ardahan, Iğdır, Yalova, Karabük, Osmaniye ve Düzce'de mali suç örgütlerine yönelik Kuyu kırk altı operasyonları düzenlendi. elli altı ilde düzenlenen operasyon sonucunda yüz altmış altı şüpheli yakalanırken şüphelilerin tefecilik, kamu kurum kuruluşlarının zararına yönelik nitelikli dolandırıcılık, kişilere karşı dolandırıcılık, parada sahtecilik, resmi özel belgede sahtecilik, vergi usul kanunu muhalefet suçlarının haklarında soruşturma başlatıldı. Operasyon sonucu yirmi adet ruhsatsız tabanca, dört adet ruhsatsız av tüfeği ile çok sayıda çek, senet ele geçirildi. Ayrıca sahte plaka basılan bir atölyede deşifre edildi.